Karabük'ün Safranbolu ilçesinde şehir merkezine inen üç ayı güvenlik kamerasına yansıdı. Bağlarbaşı mahallesine gelen ikisi yavru üç ayı, sokaklarda dolaşarak yiyecek aradı. Evlerin bahçe duvarlarından atlayarak bir süre gezen ayılar, daha sonra gözden kayboldu. Ayıların sokaklarda dolaşması, iş yeri güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde, anne ayının sokaklarda yiyecek araması, bahçe duvarlarından atlaması ve iki yavrusunun onu takip etmesi yer alıyor.
Bir buçuk yaşında.